Evet, falcıya gidersiniz, falcı size bir şey söyler ve siz dersiniz ki biliyor. Hem geçmişimi bildi hem de bana geleceğimle ilgili bir şeyler. Çünkü o cinlerle çalışıyor ve dördüncü boyut varlıklarıyla çalışıyor.
Hmm.
O zaman onlar ona hem geçmişini gördükleri için anlatıyorlar, hem gelecekteki olacakları görebildikleri için anlattıkları için o zaman biz çok diyoruz iyi bir falcı. Hayır değil, sadece dördüncü boyut varlıklarla iletişime girdiği için.
Benim hastalanacağımı ya da işte yola çıkarken bir düğüne giderken sorun yaşayacağımı nereden biliyorlar? Mesela.
Çünkü onlar bizden bir üst boyutta yaşıyorlar. Dolayısıyla bunu apartman örneği olarak anlatırsam dördüncü boyutta sadece ruhlar, cinler ve şeytanın birimleri, bazı melekler, hepsi dördüncü boyuttadır.
Ha.
Bazı melekler, yani daha az, düşük görevli melekler dördüncü boyuttadır. Şimdi biz eğer biriyle bağlantı kuracağız dediğimiz zaman, eğer o kişinin herhangi bir, biz ne oluyor? Hani bir atamızı görüyoruz ama neden görüyoruz? Çünkü bizde bir yaşattığı durum var. Benim içimden çıkamadığım bir karmam var. İçimden çıkamadığım bir hastalığım, hastalık derken hani blokaj, endişe, kaygı anlamı.
Şimdi bir nevi ruhlarla bağlantı mı kurmuş oluyoruz?
Şimdi aslında ruhlar her an vardır.
Tamam.
Biz madde boyutunda onları göremediğimiz için hani ölen bir atamızı yok olmuş diye düşünüyoruz ama fizikte de der ya, hiçbir şey yoktan var olmaz, varken de yok olmaz.
Tamam.
Ruhlar her an vardır zaten. Şimdi günlük hayatımızda bu bilincimiz devrede olduğu için, zihnimiz sürekli çalıştığı ve aktif olduğu için biz orada ruhlarla bağlantıya kuramayabiliyoruz.
Tamam.
Onun için zihnimiz daha sakinlediği zaman, daha iyi hissettiği zaman, mesela uyku esnasında, onun için ölen akrabalarımızı çoğunlukla rüyalarımızda görürüz. Ve deriz ki sanki kendisi gibiydi.
Evet.
Zihni yavaşlattığımız zaman aslında ruhlarla bağlantı kurabiliyoruz.
Tamam.
Ve bu kurduğumuz anda da onlar zaten bize bazen mesaj vermek isterlerse de mesaj verebiliyorlar.
Tamam, çok güzel. Şimdi bu ruhlar var. <laughs> Yani daha doğrusu biz ruhlarla bağlantı kurabiliyoruz. Rüyalarımızda olabiliyor. Peki birebir yüz yüze gelme ihtimali var mı? Farklı şekillere bürünerek.
Şimdi şöyle, zaten anladım. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tamam.
Çünkü şöyle, ruh artık enerji boyutuna geçmiştir.
Tamam.
Biz dünya evrenindeyken madde boyutundayız. Ama öldükten sonra enerji oluyoruz. Ve enerji görünmezdir.
Tamam.
Dolayısıyla bir ete kemiğe bürünmez. Ama şimdi biz karmik regresyon çalışması yaptığımız esnada zaman mekan kavramı ortadan kalkıyor.
Tamam.
Zaman yok, mekan yok, herhangi bir arada bir perde yok. Dolayısıyla Atamızla o zamanki haliyle yüz yüze görüşüyoruz. Hani mesela babanız 1930'larda yaşadı ve ya da büyük dedeniz 1930'larda yaşadı. Siz 1930'larda bu halinizle gidebilirsiniz ama dedenizi gerçekten 1930'lardaki haliyle görürseniz transa geçtiğiniz zaman.
Hiç tanımadığınız birisini çağırmak istediniz. O da gelebiliyor mu? Ünlü bir şarkıcıdır. Çok sevmişim. Çağırmak istiyorum.
Şimdi bakın, ruhlar öyle hani macera diye çağırayım, hadi görüşeyim veya işte bir bilgi alayım. Geçmişte bu çok yapılırdı. İnsanlar el ele tutuşurdu ve ruh çağırırlardı.
Masa başında.
Aynen öyle, masa başında ortaya da fincan koyarlardı.
Evet.
Şunun ruhu, bunun ruhu. Bakın öyle bir şey yoktur. Ruhlar enerji boyutuna geçtiği andan itibaren dördüncü boyuta geçerler. Biz şu anda üçüncü boyuttayız. Dördüncü boyuta geçerler. Dördüncü boyut bizim dünyanın içinde bulunduğu boyutun bir üst boyutudur. Enerji alanıdır. O alanda aynı zamanda her türlü cinler, başka varlıklar da o boyutta olduğu için. Şimdi siz
Hatta isimlendirelim. Reptilyanlar, Anunnakiler, bunları da işleyeceğiz ilerleyen dönemlerde.
diyeceğiz ama aslında reptilyanlar, Anunnakiler o boyutta değiller.
Ha.
Dördüncü boyutta sadece ruhlar, cinler ve şeytanın birimleri, bazı melekler, hepsi dördüncü boyuttadır. Bazı melekler, yani daha az, düşük görevli melekler dördüncü boyuttadır. Şimdi biz eğer biriyle bağlantı kuracağız dediğimiz zaman, eğer o kişinin herhangi bir, biz ne oluyor? Hani bir atamızı görüyoruz ama neden görüyoruz? Çünkü bizde bir yaşattığı durum var. Benim içimden çıkamadığım bir karmam var. İçimden çıkamadığım bir hastalığım, hastalık derken hani blokaj, endişe, kaygı anlamı. Şimdi dolayısıyla biz atamızla görüştüğümüz zaman bizim onunla bir enerji bağımız var. Yani bir DNA bağımız olduğu için DNA diziliminde bir sonraki dizilim biz olduğumuz için bizim çağırdığımız zaman atamız gelir. Ama dışarıdaki herhangi bir insanı çağırdığımız zaman aslında gelen varlık o kişi olmayabilir. Cinler veya başka bahsettiğimiz düşük frekansta varlıklar ama insan olarak bir üst frekansta dördüncü boyuttan varlıklar gelebilir.
Benim hastalanacağımı ya da işte yola çıkarken bir düğüne giderken sorun yaşayacağımı nereden biliyorlar? Mesela.
Çünkü onlar bizden bir üst boyutta yaşıyorlar. Dolayısıyla bunu apartman örneği olarak anlatırsam da biz birinci kattayız hala. Çünkü dünya olarak üçüncü katta gibi düşünebilsek de kendimizin tekamülü ve gelişim anlamında birinci kattayız. Birinci kattan görebileceğimiz alan çok kısıtlı bir alandır. Ama onlar dördüncü katta olduğu için biz daha bahçeyi görürken onlar sokağın başını, sokağın veya sokakta olan olayları, gelip gidenleri, oradaki bir dediğim gibi az sonra bir olacak, gelecek, sana doğru yaklaşacak kişileri, bir sokak satıcısını dahi görebilirler.
Evet.
Bize der ki biraz sonra bir sokak satıcısı geçecek, burada şunu satacak. Nasıl biliyor örnek olarak? Çünkü onları gördü.
Git al ya da, değil mi? Ben bahçeyi görürken O sokak satıcısı geliyor ve diyor ki
Gördü. O sokağın başını gördü. Hatta daha ilerisini, daha ilerisini gördü.
evet yarın diyor sokak satıcısı gelecek, işte şu tencere tavayı al gibi.
Çünkü onlar bizden bir üst boyutta oldukları için sadece dünü de değil, bir ay sonrayı, bir ay önceyi, geçmiş ve geleceği de görebilirler. Siz birinci kattan sadece ön balkondan bahçenizi görebildiğiniz halde onlar aynı zamanda arka bahçeyi de görebilirler. Arkadaki sokakları da görebilirler. Çünkü o kat geniş bir kat, teras kat gibi düşünün.
Böylece aslında biz de şeyi öğrenmiş olduk. İşte o varlıklar geçmişi geleceği nasıl görebiliyorlar noktasında çok tatmin edici bir cevap oldu apartman örneği aslında.
Evet, falcıya gidersiniz, falcı size bir şey söyler ve siz dersiniz ki biliyor. Hem geçmişimi bildi hem de bana geleceğimle ilgili bir şeyler. Çünkü o cinlerle çalışıyor ve dördüncü boyut varlıklarıyla çalışıyor.
Hmm.
O zaman onlar ona hem geçmişini gördükleri için anlatıyorlar, hem gelecekteki olacakları görebildikleri için anlattıkları için o zaman biz çok diyoruz iyi bir falcı. Hayır değil, sadece dördüncü boyut varlıklarla iletişime girdiği için.
Ya şimdi burada bu konuya virgül koyalım. Böyle hepsini bir yayında bitirmek istemiyorum. Onu başka bir yayında çok geniş bir şekilde ruhlarla bağlantıyı nasıl kuruyoruz, kurabilir miyiz, kurmak gerekiyor mu? Avantajlarını ve dezavantajlarını konuşalım. Bu köşede beklesin. <laughs> İzleyiciler böyle tadımlık verdik.